Hayırlı sabahlar. Suriyeli sığınmacılar konusunun son günlerde yine yeni provokasyonlara konu edilmek istendiğini görüyoruz. Bununla ilgili hem siyasette hem de yayın anlamında e, tasvip edilmesi mümkün olmayan çıkışlar yapılıyor. Evvela baştan yine alacak olursak konuyu, iç savaş fitnesi sebebiyle yerinden yurdundan edilen, evlerinden, barklarından uzaklaşmak, onları terk etmek mecburiyetine kalan insanlardan söz ediyoruz. Bunların ülkemize, hissemize düşen sayısı resmi rakamlara göre üç buçuk milyonun üzerinde. Ve bu çaresiz insanlara kucak açmak hem insani hem vicdani bir vecibeydi bizim açımızdan. Komşuluk, <clears throat> din kardeşliği, akrabalık, insani duyarlılıklar. Ve bu vecibenin gereğini yaptık. Misafirperverliğimizi gösterdik. Onları bağrımıza bastık. İbate ve iaşelerine yardımcı olduk. Sınır vilayetleri başta olmak üzere ki onlarla sınırlı kalmadı. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde artık Suriyeli sığınmacıların varlığını görebiliyoruz. Ve bunların içerisinde daha evvel de bahsettiğimiz gibi hali vakti yerinde olanlar kendi işlerini kurdular, dükkanlarını açtılar. İstanbul, Fatih başta olmak üzere. Ve buralarda çok yoğun bir <clears throat> Arap nüfusu, Suriyeli nüfusu ortaya çıktı. Evet, böyleleri var ama bunun yanında böylesi imkanlardan mahrum olan büyük bir çoğunluk da var. Ciddi sıkıntılar içinde kıvranarak ayakta kalma, hayatta kalma mücadelesi veriyor. Ucuz işçi olarak sömürülenler var, dilenenler var. Belki gelenlerin içerisinde bu göç dalgası içinde sayıları az da olsa terör örgütü üyesi olanlar yahut suç çetesi üyesi olanlar da var. Tabii bu göç hadisesinin iyi yönetilebildiğini, planlı ve kontrollü bir şekilde yönetilebildiğini söylemek mümkün değil. Ki Suriye savaş e, batağına çekilirken izlenen politikalar ne kadar basiretsiz, öngörüsüz ve yanlış idiyse göç olayındaki yönetim e, zafiyetlerinin, beceriksizliklerinin de bir vakı olduğu ortada. Ve gelinen noktada karışık bir tabloyla karşı karşıyayız. Bir tarafta çok mağdur insanlar var. Diğer tarafta e, başka çeşit ilişkiler içerisinde olan bir takım insanların olabileceği kuşkusu var. Ve böyle bir karışık tablo içerisinde Özellikle ırkçı ve yabancı düşmanı saiklerle işi provokasyon konusu yapmak isteyenler var. Sığınmacı düşmanlığına, karşıtlığına çevirmek isteyenler var. Ayasofya Sultanahmet Meydanı'ndan çekilen görüntülerdeki Arap yoğunluğunu, burası Türkiye mi, Suriye mi, Arabistan mı gibisinden provokatif sorularla kaşıyanlar var. Ve gene hatırlıyoruz, zaman zaman, dönem dönem değişik yerlerde Suriyeli sığınmacılara yönelik tasvip edilmesi asla mümkün olmayan saldırılar oldu, cinayetler oldu, tecavüzler oldu. Ama bunlar neyse ki münferit ve mevzi hadiseler olarak kaldı. Toplumun genel hassasiyeti, vicdanı, duyarlılığı bunları tasvip etmedi, etmesi de mümkün değildi. Tam tersine tepki gösterdi. Onun için bunlar yaygınlaşmadı. Ama gelinen noktada giderek ağırlaşan bir ekonomik kriz var. Ve bu kriz kendi vatandaşlarımızın da canını, cebini, bütçesini yakar hale geldi. İşsizlik, hayat pahalılığı, enflasyon herkes feryat ettiriyor. Ve böyle bir durumdayken kendimiz nasıl sığınmacıları besleyebiliriz gibisinden gene neticede provokasyona çıkan sonu bir takım e, söylenmeler başladı. İşte sessiz istila söylemleriyle yine e, aynı provokasyon dalgası devam ettirilmek isteniyor ve yeni bir tahrik dalgası tetikleniyor. Şimdi dediğimiz gibi işin bu noktaya gelmesinde on bir yıl önce, on bir yıldan fazla bir zaman önce Esad'ı devirme hevesiyle başlatılan süreç tutmadı. Yani Esad hala başta. Ve ama Türkiye'yi yönetenler maalesef orada yanlış hesap yaptılar ve işin bu noktaya tırmanmasında çok büyük sorumluluk taşıyorlar, vebal taşıyorlar. Ve geçtiğimiz dönemlerde, yakın zamanlarda muhalefetten işte Suriye yönetimiyle ilişkileri normalleştireceğiz. Onlarla görüşeceğiz, mutabakata varacağız ve Suriyeli kardeşlerimizi huzur ve güven içinde yaşayabilecekleri şekilde tekrar evlerine göndereceğiz şeklinde söylemler sadır olduğunda muhalefetten iktidar onları yerden yere vurmuştu. Ama şimdi bakıyoruz, kendileri aynı şeyi söylemeye başladılar ve bir milyon Suriyeliyi tekrar ülkelerine göndereceklerini, bunun için projeler hazırladıklarını ifade ettiler. Ama gösterilen hevesler Türkiye'nin işte Kuzey Suriye'deki Afrin, işte o Zeytin Dalı Harekatı'nın yapıldığı bölgeler, o birkaç bölge, sınıra yakın bölge, işte oralara yerleşimler inşa ederek buradaki sığınmacıları oraya yerleştirmek gibi projelerden söz ediliyor. Bunun ne kadar sağlıklı, doğru, kalıcı bir çözüm olduğu da tabii ki tartışılır. Çünkü Türkiye'nin orada terör örgütüyle mücadele, ona müsaade etmeme, bir terör koridoruna izin vermeme gerekçesiyle yaptığı operasyonlar ve oradaki askeri varlığı, mevcudiyeti <clears throat> ne kadar devam edebilir? Bu kalıcı bir şey haline gelmesi mümkün mü? Netice itibariyle oralar Suriye toprağı ve Şam merkezi hükümetinin netice itibariyle kontrolüne dönmesi beklenen yerler ileriki aşamalarda. Ama Türkiye hala oradaki varlığını sürdürüyor ve şehit haberleri de gelmeye devam ediyor bu arada. Hem Kuzey Irak'taki son operasyondan hem de Kuzey Suriye'den. Şimdi Hatay'la ilgili sıkıntılar zaten ta bidayetten itibaren varken buna yenilerini eklemek ne kadar e, gerçekçi ve isabetli, o da ayrı bir konu. Dolayısıyla Türkiye'nin geçici e, askeri varlığının bulunduğu yerlerde böyle bir projeyi gündeme getirmesi işin gerçeği çok da gerçekçi ve sağlıklı görünmüyor. Bir de güvenli bölge projesinden söz ediliyordu ne zamandır ama buna e, uluslararası aktörler de çok fazla destek vermediler. Ki bu Suriye'yi de e, Irak gibi kuzeyden bölme e, planlarının bir aşaması olarak da yorumlanıyor. İşin o tarafı da ayrı bir sıkıntı. Bir de sözü edilen proje, bir milyon Suriyeli'yi yerleştirme söylemiyle gündeme getirilen e, projenin ekonomik maliyeti nasıl karşılanacak? Zaten Türkiye ekonomisi büyük sıkıntılarla karşı karşıya. Bunun finans yükü nereden temin edilecek? Yani son dönemde yeniden o gerginlikleri atarak, bizzat ziyaretler yaparak gidilen Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan gibi adreslerden yeni sözler mi alındı bilmiyoruz. Ama her halükarda neresinden bakılırsa bakılsın çok soru işaretli bir konuyla karşı karşıyayız.
Ve netice itibariyle bu sığınmacılar konusu, Suriyeci, Suriyeli sığınmacılar başta olmak üzere Afganistan'da var ama o ne zamandır konuşulmuyor. Taliban'ın geri dönüşüyle birlikte bir miktar gündeme gelmişti ama sonra arkası gelmedi. Bu sığınmacılar konusu siyasi istismar konusu da olmamalı, düşmanlık konusu da olmamalı. Sığınmacılar meselesi insani bir meseledir, insani bir krizdir ve ona o insani duyarlılıkla yaklaşılması gerekir. Orasından veya burasından bir siyasi çekişmenin, siyasi istismarın, siyasi kavganın konusu malzemesi yapılmaması gerekir hiçbir şekilde. Diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.